Artık bıktım ben solumaktan. Hayatı anladığım zaman değişti ifadem. Anlattığım masallar gibi değilmiş annemin. Temiz sandım sokağım bile kirli artık caddeleri. En yakın dostlarıma ben bir günde güvenmedim. Çoktu sebebim ama inan ki pes etmedim. Yoktu
SoundCloud'da bir süre sonra donuyor, özür dileriz. Hemen yine başlayalım.
bahanem ama bunları hak etmedim. Sen de git artık bak alışığım vedalara. Ben yalnızlığı kendimden başkasına hiç öğretmedim. Sokakta ışık loş, hayat belirtisi yok. Kafamdaki soruların cevapları bile boş. Unuttum tebessüm neymiş, mutluluk haram bana. Yaşarken ölmek neymiş, gel bir de bana sor. İçimde sıkıntılar, bir ton suça meyilliyim. Biliyorum hayat sever bedelini ödetmeyi. İçimdeki çocuk öldü, hayalleri ağır gelir. Dar hayatın penceresi, ciğerde yok nefes sesi. İsterdim yalan söyle bir gün bana geri gelin. İsterdim tekrardan sana bir gün yenilmeyi. İsterdim kendi başıma bu duyguyla yetinmeyi. İsterdim değişmeyi, hala ilk günkü gibiyim. Bir ton kaygım var, ilaçlarla geçmiyor. Ellerim sıcaklığını artık hissetmiyor. Bir ton kaybım var, sensizlikten öğrendiğim yalanmış mutluluk falan. Herkesten iğrendim. Git arkana bakma, yeter anla daha da uzatma. Çek ellerini artık yakamdan. Kaçmak istedim senden inatla. Neden peşimde bu duygu hala? Basmak istedim ben de sağlam. Yere düştüğümde yoktu kimse, kalktım yalnızlığım travma. Git arkana bakma, yeter anla daha da uzatma. Çek ellerini artık.
Tamam, dur dur.
Tabii abi.
Ya bu şarkı da böyle komplike olarak bitmiş bir iş. Yani öyle geliyor ama çok yine can alıcı bir şey duyamadım burada. Ya çok böyle durumları anlatıyorsunuz arkadaşlar. Durumları sadece anlatmayın. Oraya bir yorum, bir farklı bir ifade katmanız lazım. İşte şöyle yaptım, ilaçlar fayda etmedi demektense onu daha başka şekilde söyleyebilirsiniz. Daha can alıcı bir şekilde söyleyebilirsiniz yani.
Abi sıradakine geçelim mi?
Geçelim bunu aynen.
Yorulmam Flow üç yüz altmış için de yapmış büyük ihtimalle bu şarkıyı. Aynı zamanda. Ee, G N Y Kadir herhalde ismi. Güney'dir büyük ihtimalle. Açtım.
Koşturuyorum yolda inan yavrum yorulmam. Koşturuyorum yolda inan yavrum yorulma. Serseri değilim de her zaman bir sorun var. Koşturuyorum yolda inan yavrum yorulmam. Saklanmana gerek yok oğlum, bizde hep konum var. Koş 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 nereye kadar? Cepler boş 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 nereye kadar? Koş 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 nereye kadar?
Bu da fena değil.
Cepler boş boş Nereye kadar? Sikti artık ağlamak, bu gözyaşlarım sele döndü. Beni bana sorma kızım, en son gördüğümde öldüm. Küllerimden doğdum artık, inan seni siklemiyorum. Siktir ettim her şeyi ve böyle harbi eğleniyorum. Adım esti yaptım evet, götün yerse bana laf et.
Lan bu Aspi.
Kapattırır gözlerimi hatun sanki doğal afet.
Ne alaka oğlum?
Şükür olsun Allah'ıma, veda ettim yanlışlara. Ne bu tavırlar be oğlum, gerek var mı yarışmaya? Lan oğlu yavrum zaten yanlışlarla doğdu. Yemişir bu oda, inan benim ciğerleri boğdu. Seni görmek bile benim için fazla yanlış oldu. Sonra kahpe şeytan geldi, seni cennetinden kovdum.
Dur dur.
Koşturuyorum yolda, inan yavrum yorulma.
Lan oğlum çok iyi sözler duyacakmış gibi hissettirdi bana en başta.
Ama gelmedi.
Ama boğdu, doğdu, oldu, şundu, bundu, sundu, bunlar iyi değil oğlum ya.
Bir de punchline yok.
Çok serseri. Ya bir de çok serseri bir content bekledim yani. Altyapı da öyle hani serseri girdi
Değil mi? Evet abi. Evet.
Ses ses tonu da öyleydi.
böyle. Ses tonu da yırtıcıydı ama çok sıradan sözler amına koyayım ya. Çok sıradan abicim.
Bence o konuda biraz kendini geliştirirse nevi şahsına münhasır biri olabilir.
Bir de şu olabilir. Bir de şu Z, Z, D, Z böyle böyle bir harf yok ya. Daha daha serseri, daha salaş okuyabilirsin yani böyle bir sound'un üzerine.
Keşke onu yapmasaydın ya.
Öyle geliyor ama.
Yok. Sadece orayı.
D, Z, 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 Z.
Biz istediğimizi yaparız Aspi. Bunu hala öğrenemediniz mi oğlum?
Gönder yenisi gelsin.
Abi şimdi Trabzon'dan bir hemşerin geliyor.
Gönder gelsin kardeşim. Hemen bir torpilliyorum gelsin ona.
Abi Karabey altmış bir.
Karabey.
E, Trabzon'dan selamları iletmiş.
Ve aleykümselam. Gönder.
Parayı da parça parça atmış abi.
Aynen attı o sağ olsun.
O zaman parça parça dinleyelim.
Biz de parça parça dinliyoruz.
Yok torpil yok. Torpil yok.
Torpil yok, kimse yok.
İyiyse iyi, kötüyse kötü baba.
İsmi olur mu hiç?
Gönder.
Hiç ben
Bir sigara içiyorum abi ben.
Bekle de eşlik edeyim sana.
Dur lan.
Abilerimize bırakalım o zaman.
Aa, buraya gelin buraya.
Garip bir soluk bu ciğerde panik. Dolar eksle doluyken iç iç. Kasetler sararken çekilen kanım yerine enjekte asit. Cebde sıfır beş tetikte canı
İyi bu arada.
İyi ya.
etmek olur mu hiç?
Güzel.
Vururken ritimle solundan kick. Azimle yolu kat etmezsem olur mu hiç? Basamak olur ayağımın altındaki sis. Kediye yem olur sizden ancak bense ölürken akrepler gibi asil. Tutuşur
Bir şey sor.
Ama bizim oralar
meşingamda kimisi.
Bir
yetenekli
Ekleme sakın
şey soracağım.
topraklar.
sahnesini. Sebebi kimmiş peki? Masa üstüme dolan şu yeni metin belgesinin. Garip sentezle panik depresif. İzle sade toz kalır etrafta her şey nerede pembesi.
O ne iş orada?
Çarpıcıklar dikişken mideme görüntüler sarsılıp yerleşir. Hayalindeki beyaz atlı prensin gelmesini beklerken keşişin altına yatar prenses kesin. Akıllı düşünene kadar deli piyano bilip kazanacak veziri bu döngü dejavu yaratmaz sana gidip dönse bile sekiz çizen hayatlar geri.
Aa çok tamam.
Dur, dur.
Kaliteli bir
Biraz gitti.
Dur. Bak şimdi.
yalanın içinde tak maskeni de.
Dur. Bu çocuk bak bu çocuk iyi. Akışı falan çok okey.
Akışı iyi abi.
Yaşa bağlı ama.
Akışın çok okey. Yaşında tahmini yirmi yirmi bir gibi diye düşünüyorum. Akışın güzel abicim. Ama ben inceden Trabzonlu olduğum için o ağızda o bizim, bizim oranın lehçesini, şivesini hissettiriyorsun bana. Onun haricinde birazcık e, Akış yani şemanı birazcık böyle bir matematiğe oturtturmalısın. Yani çok böyle
Otur otur gideriz sigaraya hemen.
çok böyle git, tamam arada güzel olabilir ama bazen cümleleri bitirmen, yeni bir ritmin girdiğini hissettirmen çok daha iyi olacak. Ama fena değilsin. Ritimle ilgili sonlara doğru biraz problem oldu.
Evet, biraz kaçtı.
Sonlara doğru bir kaçma oldu. Ama aferin, bu çocuğu da yıldızla.
Böyle ilk girerken beklentiyi yükseltti, bir tavana
Yıldızlı onu da.
Yükseltti, evet.
vurdu. Sonra biraz düşürdü bazı küçük ufak tefek teknik hatalar.
Aynen. Bu da bu arada bak torpil yok. Delikanlı gibi çocuk yaptı. on numara. Güzel.
Abi hipnoz deliler.
Bir dakika, bence üç dakika sigara molası verelim.
Yok yok dinleyek ya. Dinleyek oğlum, iki üç tane kaldı zaten. Yani gelen.
Tamam. Aynen. Dinleyelim.
Biz sigara molasındayken de tekrar demo atmak isterlerse atarlar işte.
Atarlar aynen öyle.
Tamam.
Biz de geldiğimizde görürüz.
Abi dediğim gibi hip
Abi beat orijinal beat değil. Vokalleri işlenmiş. Eyvallah. Tamam abicim olsun.
hip abi hipnoz deliler.
Güzel. Fena değilsin Karabey. Gönder. Aa, beat'i değiştirmiş çocuk. O yüzden kayıyormuş kanka.
Gene oturabilir ama ya.
Tabii B P M'le alakalı aslında.
Olabilir. Olabilir.
Yol yok, yakına bak değeri yok. Tanımadan üzeri o. Bir bakışta aşk yaşayan deliler eminim yerlerdeler.
Yerlerdelere şimdi neredeler? Çoğusu bak yalan aşktan derbeder. Tenekede ateş yakar bu son kertede.
Ama çok daraldın o ya.
Bitirme hususunu bir sor Mert'e. Gönlü var ya da yok hep zoraki. Tercihler önemsiz, birisi çok adi. Bir tarafın gözü kuşlarda fena değil. Sıfırdan hayat kurunca ezilmez cemalin. Hayalinde canlanır beyaz gelinliğiyle. Biri de demedi dikkat et deliliğine. Bizimkisi romandı fakat polisiye. Güven duyması tokat olur fobisiyle. Hissizleşin değilim artık zorunda. Aklım bir tarafta bu işin olurunda. Sorunumda solunumda sensin bu durumda. Her şeyi itiraf ettim son oturduğumda.
Deliler bana deli dediler.
Dur dur. Durdurdum abi.
Bir storyteller'la daha karşı karşıyayız. Ee, ama burada da şöyle bir durum var. İlk dört barın sırf o kafiyeler, o asonansları yazmak için yazmışsın gibi geliyor kardeşim. Çok ya bana ne anlatmak istediğini tam olarak anlayamadım. Sırf o kafiye şemasından dolayı. Kafiyeler iyi, iyi kafiyeler var ama ne anlatıyorsun? Biraz böyle karışmış orası.
Abi freestyle konusunda iyi olduğumu düşünüyorum ama söz yazmayı üşeniyorum. Tavsiye var mı?
Söz yazmaya üşeniyorum ne demek? Yazacaksın aga.
Eftal, Eftal bir iş yollamış.
Yazacaksın yani.
Oraya baksana abim.
Bakayım abi.
sıfır sıfır bir E D bir gibi bir mail adresinden gelmiş o.
O Eftal mi ya?
Eftal nereden yolladın? Eftal kanka o. Eftal Dirlik.
Hmm.
Abi burada düşmemiş daha.
Nereye yolladın bro?
Aa abi düşmüş düşmüş tamam, bunu da dinleriz.
Tamam, sen onu sıraya al.
Tamam abi onu.
İnsanların hakkında yemeden sıraya al onu, dinleyelim Eftal'in attığı işi de.
Tamam. Sıkıntı yok abi.
Sıradakini gönder bakalım.
Abi sıradaki Prens Densiz. Drill bir parça.
Press. Oo gelsin. Sen seversin Ata.
Dinleyeceğim abi. Drill yazmış.
Bunu senin yorumlamanı istiyorum.
Tamam abi.
Emanetimi alabilir miyim dostum?
Sırayla açıyoruz abi.
Gelmiş O G, sırada seninki var.
Çıktım mahalleye Mortal Kombat yaptım kaçak kat paraya on kat manitan rica eder vurmamam için arkadaşın arar beni kolpa.
Bunu dinledik ya.
Kami durma araç yolda teslimat saat onda. Senin kız istasyonda istiyor misyoner pozisyonda.
Güzel.
Aracı buldum korktum ondan.
Bunu dinledim daha önce.
Okuyorum farklı tonda
Dinledik.
Ben de
Beğendik de ben beğendim.
elimde sağlam kobra.
Loops'ta dinledik bu demoyu.
Aklıma geleni söylerim mizacım dobra. Uzaktan gelir kokuyu kokla baba yol alır paket ol çoktan. Otomuz Anadolu kesin bir tat gelir yandan geçerken hepinizin burna. Vurdum isabet turna hesabet olanı durma. Oynatır flowlar üstünde kapşonu takınca atarım caddede volta. Ya seve seve ya zorla kapışıyorum dinozorla.
Güzel.
Gözümüz karadır çokça üstüme gel hadi korkma. Okuyup dur kami assassin. İstersen şehir toplansın. Paralar çok sanarsın Abbasi. Uğraşmam küçücük lokmasın.
Oğlum çok güzel lan bu.
Doluyor çantamın kesesi. Büyük oynarsak çabuk ağlarsın. Sürtük say iki yüz
Sen sadece ben eğleniyorum.
Dur dur.
destesi. Hızlı üret çabuk
Dur, ikinci verse'de O G
İkinci
akmasın.
varmış.
verse'de ben varım.
Nefretimi büyütür getirme.
Ha. Durdurma dur, ikinci verse'de o var.
O
Tamam.
Her hafta bok gibi ürünün biliyorum güdülmesi gerekiyor sürünün.
Ha bu.
Benim bir tanesi yok eder senin kalitenin tümünü.
Aynen bu O G.
Tesadüfe inanamam bir dayın olur açar oğlum önünü. Budur bunun mentalite şerel. Benim kafa kırık yok hiçbir ifadem. Ellerimi göğe açıp istiyorum alem.
Ben yanlış şarkıyı açmışım da.
Sana dedim no bra no deal no cake no bitch no
Pardon kral.
Bu şu O-Flex'in.
drug no feel
Aynen,
Aynen bu
ey Louis
aynen.
o.
V dog oluyorsun overdose toz artı money kart gece sonu karakol ha yakıyorum bir daha kaleyi şekila tüm tarzım chill non stop nigga. Sağ solu beton dönüş canavara.
Oğlum
Vuruşlar temiz ve yok karavana. Okuyup dur kami assassin. İstersen şehir toplansın.
Dur dur.
Paralar çok sanarsın.
Dur dur. Bu, bu oğlan söyle.
Bir ilk önce ben bir şey söyleyebilir miyim abi? Ben yanlışlıkla Press'in şarkısı diye sırada bir kişiyi atlamışım. O G'leri açmışım. Şimdi Press'i dinleyeceğiz. Bu O G Flex'in abi bunlar.
Bu ikinci kısım.
Ay, O G'nin abi onlar.
Tamam, Gross Beat'i siktir et oğlum, dur şimdi. Gross Beat'ten önce şeyler var. Senin kısım fena değil. Onun, yani e, O G'nin kısmı bence geçerli.
ben ben O
ben çok beğendim.
İyi akıyor.
G'nin iki üç şarkısını daha dinledim bu arada. Ee, fena şarkıları yok kardeşim.
Bana biraz da niye sevdim biliyor musun bir tık da? Maestro'yu anımsattı bana bir iki yerde.
Bu arada bir dakika bir dakika.
Yemin ediyorum bir ince böyle
O dur. O Flex'in G ile Kamikaze bunlar iki kişiydi değil mi Ata?
Aynen bunu dinledik biz zaten.
Biz ilk kick yayınında dinledik bunu.
Dinledik dinledik bu arkadaşları.
İlk kick yayınında ben ne dedim biliyor musun abi? Maestro tadı var dedim.
var var bu çocukta bu çocukta
Şimdi sen deyince hatırladım.
Bence bu kardeşleri de yıldızlayalım ya.
bir
Yıldızladım abi.
yıldızla aynen.
Aynen.
Abi şimdi press press kardeşim.
Doğuştan flex. Aynen aynen.
Kardeşim kusura bakma biraz yanlış olmuş.
Senin yaşın kaç abicim? O, O Flex'in G. Yaşın kaç senin? Onu da yaz. Güzel böyle his, hissiyatlar eğer iyi de okuyorsa e, yani rapçi fena olmuyor. Yani çok küçük.
Maestro tabii ki eşsizdir.
Yaşını yazsın, ondan sonra presi dinlemeye geçelim.
Sen presi aç, yaşını yazar oraya.
Tamam.
O. Aynen.
Bu diril, bu da diril abi.
Güzel. Espriden bir puan daha kazandın.
İlk verse'deki de on dokuz yaşındaymış bu arada.
Kanka girmen lazımdı burada ama.
Bu kim?
Bu densi, pres. Şarkının adı Densiz abi.
Beat çok güzel bu arada.
Girmeyebilir bu arada buraya.
Beat çok iyi. Girse çok daha iyi olur ya.
Önce birkaç kere düzlük çıktım, müzakeren ise cıvık çıktı. Karatlamalar bıktım, onu ben kendimden bile çıktım. Taktım boynuma bir tılsım, bu yüzden hep ileri hırsım. Ah, sevmeyenler hep izler oldu, gizli de gözleri doysun bak. Mücadelem acım kadar gerçek değil, ben de bu ritimlerle dans ettim. Pres bu en kaliteli gangster, tüm ilgilerine kasvettim. Yazdım tahta karalamadan, sevdim dostları yaralamadan. Samimi olmam sessiz adam, hasmım düşürür anlamadan.
Dur dur.
Ya yediler bensiz, şimdi sen de siktir oradan eydensiz.
Engin İnan. Aferin abicim. Kulağını da ayrı tebrik ediyorum. Beat'in e, sekiz yüz sekizler yanlış yerden vuruyor. Kesinlikle K dışı. E, Beat'i kim yaptı bilmiyorum da beat'i de mi onlar yaptı?
Bilmiyorum abi, onu yazmamış.
Beat'in orası şey. Çocuğun vokaliyle ilgili daha çok çok daha teenager tınlıyor. Yani böyle biraz daha zamanı var gibi ya.
O kaç yaşında abi? Bu, bu şarkının şeyi.
Evet evet.
Bu herkes sustu. He, soru mu sordun? A
Aynen tamam lan biliyor anladınız hepiniz süper yakalıyorsunuz. <laughs> Tamam amına.
abi O G, O G, O G zaten yaptık O G'leri.
Off key. sekiz yüz sekizden off key abi.
Ee, sırada
yirmi beş yaşında mı?
abi gökte yar gök ne bu? Gök the Rhyme Machine ha. O, o atmış.
Ne diyorsun oğlum?
Abi o me- adamın ismi o ya.
Neyse.
İsterseniz daha fazla yollayabilirim.
Mix Master diyor. Ne diyor?
Param varsa yolla kanka.
Sizinki fena değildi. Senin özellikle vokal mixin iyiydi. O, o Flex'in G.
Abi Talat abinin vokalleri ben mixlemek istiyorum dedi ya.
Ha öyle mi?
O da o.
Eyvallah.
Ha, donanımlı da bir çocuk abi.
Yo yo iyi fena fena gelmiyordu.
Yazdı bana elli kere yazdı zaten bu kardeş. Abi video konusunda da iyiyim. Bir şekilde bir konuya dahil edin diye. Nasıl beat'i geldi.
Bak. Abi güzel beat ya. Dex'ten Reis'i. Okey.
Konuşacağım.
Başarmalıyım. Önümde başka seçenek yok. Boynumda ip asılıyken bekleyemem that's all. Aslında hiç denk yok da bu aleme gerek yok. Bu yüzden boom bap'ten daha popüler tekno. Hayatımda tantanalar devam etti daima. Okuldan bir bok olmayacak biliyordum abi. Ancak ailemin tek isteğiydi elimdeki diploma. Bazen dersi dinler gibi defterine notlar al. Kafam basmazdı, anlamazdım dersleri. Tamam kassaydım kalmazdım sersefil. Ancak başkaydı hayatımın dertleri ve coğrafyadan önemliydi kafiyemin yerleri. Benim de bu yollarda başladı hikayem.
Çok güzel bir çocukmuş bu arada da.
Verecek cevabım yok sorarsan binaen.
Aynen.
İlk başta kazanırsın, sonra der bir daha yener. Bundan dolayı sadece küfürdür ifadem. Ben darlandım, artık yazmam gerek moruk. Bunu önceden de söylemiştim, kolay değil yolum. Rahata alışamadım, sürekli seçiyordum zor. Daha mücadelemin başlarında yokuş dolu yolum. Şimdi gelip bana sorun ilk yanlışın neredeydi? Yani en azından halimi birkaçınız bilseydi. Siktir edin moruk. Senceydi benceydi, kendi hayal dünyamda olmuşken ben şeydi. Balyoz gibi vurur kafana gerçekler bir yanda. Sabaha kadar oturup kurduğun bütün planlar ancak çoktan geçmiştir gemiler. O limandan uzun uzun anlatsam da söylesene kim anlar? Bazen şansı kendin yaratman gerek. İçtiğim yalanlarınsa hepsi acı zehir zemberek. Ben anlamadım, sen anlat bulursan sebep. Hatırlamıyorum bile artık uçurtmam nereye. Bu boktan dünyayla aramız çok açıldı.
Güzel.
Yavaş yavaş alıştıkça aklımızı kaçırdık.
Dur dur be.
Bütün pisliklere
Bak bak böyle basit basit sözler bazen çok etkileyici olabiliyor. Ee, hatırlamıyorum artık uçur, uçurtmam ne renk.
Ne renkti?
Bence güzel bir söz. Yani tatlı bir söz. Böyle geçmişe de atıf. Ee, bu çocuk devam ederse istikrarlı bir şekilde, yani saldırırsa, biraz hırslı olursa bu noktada bence başarılı olabilir. Bilmiyorum, öyle bir öyle bir hissiyat verdi bana yani dinlerken. Dedim hani bu çocuk devam etse başarılı olur gibi bir şeyi var. Tabii ki sesin daha çok toy. Bunlar oturacak. Benim de sesim çok toydu. Çok gençlik <laughs> zamanlarımızda. Zamanla oturuyor.
Okey abi. Onu
Kelebeklerin günlük tutmağı yok.
Sonlarını bir dinleyin diye rica etmiş çocuk, iyi sözlerim var diye. Bir bitirelim mi şarkıyı?
Bitirelim ya. Bir çalsın bakalım bu.
Okey abi.
karıştıkça karıştık. Ancak en sonunda sabrımızı taşırdık. İsterdim elbet dostum ben de sevilmek. Kafama estiği zamanlarda şehri terk edebilmek. Ellerinden tutup da dans edebilmek. En azından bir kez olsun denk gelebilmek. İnan bana göre değil bir işte çalışmak. Para kazanmak için sürekli pistte yarışmak. Gün gelecek sevgim dikinle karışacak. O zamanlar farksız olacak ilk savaşımdan. Düşünüp durursun pencerenin dibinde. Aslında fark edersin her şey yerli yerinde. Sormaya başlarsın kendine, peki sorun ne? Kim olmak isterdi acaba benim yerimde? Olmasını beklediğim her şey gerçekleşti. Lakin yumruk sıktım, yoktu sert bir tepki. Daha yıllanmamış şarap kadar yüzüm sert ve ekşi. Ancak moralim bozuk değil, bu umurumdaki tek şey. O yüzden ben yazmaya devam edeceğim sonuna kadar. İnsanlara güvenmem, onlar otunu bokuna katar, bağcıklarını bağlar. Ceketi koluna atar gök, bundan sonra sadece yoluna bakar.
Dur dur.
Bence ilk kısmındaki sözlerin daha iyiydi bu arada.
Abisi ilk kısmındaki sözlerin daha iyiydi.
Bence de ilk kısımdaki sözler daha iyiydi.
Ve back vokallerin kayıyor. Back vokallerin kayıyor.
Ve ritim de kaçıyor, şey kaçıyor.
O yüzden kanka.
Ton kaçıyor.
Aynen, back vokal kayıyor. Arkada başka bir şey söylüyorsun. Önde başka bir şey.
Enes hoş geldin.
Abi Gökhan Sarı ilk demoyu dinlediğimiz arkadaş bir, bir donate daha atıp bu sefer de double time olmayan bir işini atmış.
Dinleyelim.
Açıyorum abi.
Gökhan Sarı mı?
Aynen.
Gökhan Sarı'yı bombalamıştık biz ya. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bakalım kurtaracak mı? Gökhan.
Bir şansın daha oluyor.
Bakacağız. Bakacağız kardeşim. Kötüyse kötü. İyiyse iyi. Gönder.
Başka demo gönderebilirsiniz abicim.
U F C yayını var mı? Var. Bu gece
Turnuva.
şu işi bitirelim baba.
Bizim ikimizin arasındaki
Ama bir şey
Bu işi bitirelim.
iş mi?
söyleyeceğim.
Düelloyu bitirelim.
Xbox'tan oynayın abi.
Xbox'tan oynayamam ben.
Abi PlayStation şeyini...
Ya oğlum bak şimdi ben profesyonel bir oyuncu olduğum için e, şeyde oynuyorum.
V R lazım.
Xbox koluyla oynayamıyorum.
Abi doğru söylüyorsun da onun PlayStation'ı bağlamak çok uzun sürer.
Full odak oynamam lazım. Bir de bir de mix parmağımda sıkıntı var biraz ata.
Çok uzun sürer, o yüzden dedim. Açtım abi.
Ama aşağıda her şey yolunda.
Sicilia'den geldim sanki Michael Corleone. Gören diyor bu çocuktaki yetenek ne de böyle, biraz deli biraz savage, baksana bu ritim. Üçlüyü yolladı potaya Onur Alp Yiğit'im. Bizim oğlan çok zeki ama hiç çalışmıyor.
Onur Alp Bitim mi?
Aynen abla senin
Aspi,
Onur Alp Bitim'i nereden tanıyorsun amına
oğlan seni kandırıyor. Bırak
Aspi bu
koyayım?
çalışmayanın maalesef yok hiç tahammülüm.
şarkıyı çok sevdi.
Oğlum Onur Alp Bitim'i nereden tanıyorsun?
Olsaydım sizin gibi inan üşütmüştüm çoktan kafayı.
Sakallarım çıktı.
Yakmıştım ben contayı, kontra ataktayım, kesildin sen kaskatı. Canı yanan bebelerin değil bak bu alanı. Bitirdiler kültürü türeş bunların alayı. Kulak verme zamanı.
Abi durdurabilir miyim?
Konuş kardeşim.
Ses, vokal çok önemli.
Bak.
Çok toy.
Anlat, anlat. Anlat.
Abi vokal daha yaşı küçük büyük ihtimalle.
Evet.
Yaşı küçük olduğu için de vokali çok toy geliyor. Yani burada on numarada sözler yazsa o ses kulağa tırmalıyor, bir dinleyici olarak baktığım için söylüyorum. Ama sözler baksan o da onda on bir kafiye yok. onda on bir matematik yok. Yani devam etsin yapmaya, başka bir şey diyemem ama iyi bir demo değil yani bu da. Diğeri de değil, bu da değil. İkisi de iyi bir demo değil ama devam etsin.
Benim kafamı şeye çok karıştırdı.
Değil.
Sen basketi... Abi Onur Alp Bitim'i bilen bu arada çok az insan vardır.
Niye çok mu süper gizli kahraman?
Yok hayır, çok bilinen bir basketbolcu değil.
E basketbol oynuyordur kanka belki, niye şaşırdın bu kadar?
Hmm.
Şey yani işte Süper Lig'de bile değil belki de.
Tamam belki hani kenardan kıyıdan birini söylersem daha böyle entel görünebilirim gibi
O da
Çok çok
mi
olabilir.
garibime gitti.
acaba? Olabilir.
Yok öyle biri değil Onur Alp Bitim.
Ya da belki mesela oradaki kafiye
Oğlum şimdi Onur Akbit'in mi tartışacağız oğlum?
Aynen.
oradaki kafiye titimdi.
Sokacağım şimdi onu.
Ama çok mutlu oldum.
Oradaki kafiye örnek veriyorum titimdi. O da düşündü ne bitim yazdı oraya, bitim yazdı aynen.
Nefertiti. Değil mi? O da olabilir.
Ya o da Nefertiti çok on numara kafiye olurmuş.
Bence kardeşim kendine birkaç örnek edin. Çok çok dinle. Mesela bir yıl dinleyebilir bu arkadaş.
<laughs> Sesi de gidebilir aynen.
Anladın mı? Aynen, sesi de gidebilir. O biraz kendine örnek alabilir yani. Aynen.
Oğlum gitti de.
Insane in the brain, brain.
Sırada kaç kişi var Atacığım?
Adam Chicago Bulls'a gitmiş abi.
Bavyera
Ne alaka, adam Chicago Bulls'a gitti diyor Aspi.
Alperen Şengün'ü duydun mu?
Duyduk.
Cedi Osman'ı duydun mu?
Babacım konu o değil. Adam da Chicago Bulls'a gitmiş yani. O da boru değil yani.
Tamam da ya tabii ki de abi Onur Alp ya Chicago'ya gitti de sanki ilk beşteydi, altıncı adamdı.
O da onu diyor. Aspi.
Bavyera dostum bir şey söyleyeceğim. Merhaba yazmışsın, link atmamışsın. Demo da yok. Maile Bavyera yazıyorum çıkmıyor. Demo at. Maile dinleyelim. Atmazsan da cukkaladık parayı.
Anıl Turhan, kral bir saattir bekliyorum ya.
Kanka sırayla gidiyoruz.
Sırayla gidiyoruz dostum. Anıl Turan. Burada Anıl Turan diye biri yok ki. Aytunç Özkan, Gökhan Sarı. Bunlara baktık. Engin İnan abi bu bizim iyi zaten.
Onur Alp Bitim bence de giremez.
Monstra, Monstra senin YouTube'da mı dostum?
Anıl ismiyle atmış kanka, Turan değil.
O zaman bir, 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 bir beş dakika on dakika mola verelim.
Anıl ismiyle.
Sonra devam edelim.
Tamam abi, verelim. Ben de o sırada indireyim.
Aynen.
Gönderin abi, gönderin. Bir sigara içip gelelim tekrar.
Siz, siz o esnada Aspi ile sohbete devam edin.
Şimdi burada sigara içemiyoruz çünkü.
Abi bir sigara demeyeyim, sizinle sohbet etsinler.
Oo, burada biri dursun ya.
Zira zira dursun ya.
Sen dur oğlum, yayın senin yayının ya.
Aslı dursun ben niye?
La.